Merhaba. Sabahtan beri bir kahvemi içtikten sonra yılbaşı çiçeklerimi nereye beğendiklerini, yapraklarının durumuna bakarak nerede daha keyifli olduklarını anlamaya çalışıyorum. Öyle olunca da evin içinde merdivendeki birçok çiçeğimi yarı gölge, yarı güneş ışığı alacakları ve keyifli olacaklarını tahmin ettiğim yerlere taşıdım. Ha, unutmadan kanalıma abone olursanız sevinirim. Bakın ne kadar küçük bir saksı. Yani yılbaşı çiçekleri özellikle dar mekanlarda, dar küçük saksılarda bu kadar büyüyebiliyorlar ve son derece de sağlıklı. Seneye de bu yılbaşı çiçeği çiçek açacak. 2 yıldır çiçek açıyor. Bu keratada bakın küçücük bir plastik bardakta fakat ne kadar büyüdü. Büyümüş. <laughs> Ben büyümüş halini görüyorum. Süreçlerini hatırlamıyorum. Ve analık yılbaşı çiçeği. Hani bu hastalanan ve her bir kökünü, gövde dalını ayrı bir yere saksıya taşımak zorunda kaldım. Bakın nasıl tekrar canlanıyor. Ama bu gövde kalınlığı